Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bu Mr. Beast'in Feastables çikolatasını deneyeceğiz ve bunu deneyeceğiz ama bunu ikinci partta deneyeceğiz. Çünkü bu da olması gerekiyormuş. Ben bunu hemen buzluğa atayım. Şu şekilde koydum. Şimdi bunu deniyoruz. Açıyoruz. Açtım. Açtım arkadaşlar. Şöyle. Ben arkadaşlar iki kameradan çektiğim için burayı da kontrol etmem gerekiyor. Kusura bakmayın. Bu şekilde. Arkadaşlar ben bunu açtım bu şekilde.
Evet arkadaşlar.
Şöyle. Kardeşim geldi yarı yolda. Ne çekil bir. Bu şekilde. Şöyle bayağı güzel duruyor. Kırıyorum. Hemen bir tanesini al bunu sen. Bunu da ben deniyorum.
Arkadaşlar çok güzel değil mi? Ben korktum.
Ne dünyanın en güzel çikolatası? Kazıkla bildiğin çikolata. Bildiğin sütlü çikolata. Kazık.
Yani çok güzel.
Ama arkadaşlar bu bildiğin sütlü çikolata yani onun yerine makarna daha iyi.
Bakın.
Çek şunu. Onun yerine makarna arkadaşlar. Gidin BİM'den 150 lira. 120 lira alın.
Şikamda bakın.
Ben 200 lira verdim.
Ben beni var.
Kazık. Görüşürüz.
Görüşürüz.